Uzay Ajansı serimizin on birinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Bu bölümde tekrardan Ayaz iki roketimizi kullanacağız. Önceden kurduğumuz araştırma istasyonuna bir ekip ve araştırma ünitesi göndereceğiz. Ekibimizde abonelerimiz içinden seçilen üç kişi olacak. Gönderdiğimiz ünitede iletişim ve haberleşme teknolojileri hakkında araştırma yapılacak. Görevimizi iyice tanıttığımıza göre göreve başlayabiliriz.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Araştırma istasyonumuza yeterince yaklaştık. Kenetlenme zamanı geldi. Serinin devamı için abone olup like atarsanız sevinirim. Bu araştırmalar ve önceki bölümden gelen bütçe ile birlikte sonraki bölümde yeni ve gelişmiş görevler yapabileceğiz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on
Araştırma ünitesi başarıyla kenetlendi.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ekibimiz de güvenli bir şekilde istasyona kenetlendi. Araştırma ünitemizin panellerini açıp yakıt aktarımını yapalım.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Görevimiz başarıyla tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkürler.